Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. DM Gayrimenkul ailesinden ben Can Ekal. Arkadaşlar şu anda tam müstakil çok güzel bir villa tanıtımına geldik. Hatta şu anda yaz olsa da havuza girsek diye bir planlarımız vardı. Ama artık kış aylarında olduğumuz için yani şu anda havuzlarımız kapalı. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz gibi villamız oldukça geniş ve güzel. Bahçe alanları olsun, otoparkınız olsun, her şeyiniz bu villada mevcut. Otomatik kapılarınız, otomatik panjurlarınız ne kadar hepsi yapılmış. Arkadaşlar villamız 410 metrekare arsa payına sahip ve şu anda emsallerinin bir tık altında fiyatı tutulmuştur. Yani alabileceğiniz en güzel villa diyebilirim. Burası arkadaşlar ayrı mutfak, kocaman salonu ve ayrıyetten de kısmi deniz manzaramız mevcuttur arkadaşlar bu villadan. Hemen şöyle çok fazla da lafı uzatmadan villamıza bir geçiş yapalım. Ayrıyetten villamızın salon tarafı yani ön kısmına böyle kocaman bir balkon kısmı ayrılmış. Dilerseniz buraya aldıktan sonra pergüle ve cam mekanla kapatma imkanınız da mevcut arkadaşlar. Çünkü tam müstakil geçtiği için istediğiniz oynamaları yapmakta özgürsünüz. Dediğim gibi peyzaj alanları oldukça güzel. Yani geniş geniş bahçeniz de var. Ve hemen villamızın kapısından giriş yapalım. Arkadaşlar villamıza girdiğimiz gibi bizi kocaman bir hol karşılıyor ve merdiven altımıza çok güzel bir dolabımız yapılmış. Ayakkabınızı buraya koyma imkanınız mevcut. Ayrıca de buraya da portmantomuz yapılmış. Montlarınızı asabileceğiniz ayrı bir dolap koyulmuş. Yani ikisini bir yere yapmamışlar. Hemen şu mutfak alanını göstermek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ayrı mutfak. Kocaman mutfağımız mevcut. L şeklinde bir mutfak yapılmış. Masanızı koyma kısmınıza kadar hepsi ayarlanmış. Granit mermerlerine kadar, lake dolaplarına kadar hepsi koyulmuş ve renk uyumu ciddi anlamda çok çok güzel olmuş. Beyaz lake kullanıp gri tonlarında da mermeriniz koyulmuş. Dediğim gibi pimapenlerimize kadar hepsi gri. Renk uyumu çok güzel. Fayanslarımız da gri tonları kullanılmış. Ve hemen yani mutfağımızdan, yani yazları burada olduğunuz sürece buraya bir masa koyup veyahut da bahçe takımı koyduğunuz zaman kahvaltınızı, akşam yemeklerinizi bu kısmında yiyebilirsiniz. Dilerseniz yaz kış biz yaşamak istiyoruz dediğiniz zaman da bu kısmı da komple cam mekanla kapatıp yaz kışta burada sabahları kahvaltınızı, akşamlarınızı, yemeklerinizi yiyebilirsiniz ve zeytin ağacınız zaten direkt burada. Dilerseniz zeytinlerinizi toplayıp yağınızı veyahut da yemelik zeytinlerinizi yapabilirsiniz. Klima borularımıza kadar hepsi çekili. Mutfağa bile klima borusu çektirmişler. Hemen bu alt katta ortak kullanım tuvaletimiz mevcut arkadaşlar. Burayı daraltmamışlar, banyo yapmamışlar. Sadece tuvalet ve lavabomuzu koymuşlar. Yani alt katta çok sıkışık bir banyo, tuvalet yapmayıp sadece tuvalet ve lavabomuz koyulmuş.
Ve hemen bu villamızın kocaman salonuna giriş yapalım. Arkadaşlar efsane bir büyüklükte salonumuz mevcut. Yani dilerseniz bu salon hani bana yetmez deme gibi bir lüksünüz yok ama yetmez dediğiniz zaman bu kısmı da kapatıp salonunuza dahil edebilirsiniz. En başında da söylediğim gibi komple cam mekan yapıp yani salona dahil etme imkanınız mevcut. Ama bence yeterince büyük bir salona sahip zaten. Arkadaşlar dediğim gibi klima borularına kadar çekilmiş. Hatta tozlanmasın, herhangi bir sorun olmasın diye de üstlerini kapatmışlar. Ve tavan yüksekliğimiz arkadaşlar yaklaşık 2,20 civarında. Benim boyum 1,88, oldukça ferah bir tavan genişliğimiz var. Ve dediğim gibi salon ciddi ciddi anlamda çok çok büyük arkadaşlar. Şu anda kameramanım bir köşede, ben bir köşedeyim. Yani size oldukça uzağım şu anda ve ama yani burası efsane bir alan olabilir. Dilerseniz bir üçlü böyle, bir üçlü oraya. TV ünite duvarımız bu taraf. Şöyle. Dilerseniz yani bu tarafa TV, bir bu tarafa da koyma imkanınız mevcut arkadaşlar. İki tarafa da hattı çekilmiş. Yani planlamasını ona göre yapmışlar. Hemen üst kata geçelim arkadaşlar. Çünkü alt katımız bitti. Hemen üst katta devam edelim. Ve merdivenlerimize komple merdivenlerin başlarına ışıklandırma sistemleri yapılmış. Adım attıkça yanıyor. Hemen üst katımıza geldiğimiz zaman yine aynı şekilde bizi kocaman bir hol karşılıyor. İlk önce ebeveyn yatak odasından başlamak istiyorum. <clears throat> Ebeveyn yatak odasına geldiğimiz zaman ebeveyn banyomuza kadar yapılmış ve yatak odamız da arkadaşlar oldukça geniş. Gene dediğim gibi TV şeyleriniz, hatlarınız komple çekilmiş. Yani yatak odanıza televizyonunuzu koyabilirsiniz. Bazanız, başlığınız, dolap yeriniz hepsi bu villada hazır arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen buradan yatak odamızdaki balkona çıkmak istiyorum. Bu balkonumuzdan arkadaşlar villamızın ön kısmındaki havuz kısmını ve peyzaj alanlarını yani buradan izleme şansınız da mevcut. Dilerseniz yukarıda işiniz varken, çocuğunuz varsa havuza girerken buradan da kontrol etme imkanınız mevcut. Ve arkadaşlar bu önümüzdeki yol direkt Bodrum'a giden bir yol. Bu yol üstünden yani bu villadan çıkıp ben akşam çay içmeye Bodrum'a gitmek istiyorum dediğiniz zaman garajınızdan arabanızı çıkartıp Bodrum limana 40 dakikada varabileceğiniz bir şu anda konumdayız. Ve hemen bu yatak odasını size ebeveyn banyosunu göstermek istiyorum. <clears throat> Oldukça geniş bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Öyle küçük bir ebeveyn banyosu değil. Tuvaletimiz, duşakabinimiz, lavabomuz ve lavabomuzun dolapları, lavabomuz ciddi anlamda çok çok güzel desenler kullanılmış. Müteahhitimize teşekkür ederiz ve fayanslarımıza kadar özenle güzel bir desen seçmiş. Hemen diğer misafir odalarımıza geçiş yapalım.
Hemen bir yan odamıza geçtiğimiz zaman da arkadaşlar burasında dilerseniz çocuk odası, dilerseniz misafir odası olarak tasarlayabilirsiniz. Baza başlığımızın yeri burası. Dolap kısmımız bu taraftır. Dediğim gibi klima boruları her odada çekili arkadaşlar. Yani sadece aldığınız zaman klimanızı, ünitenizi aldığınız zaman üniteleriniz dışarıda mevcut. Buraya direkt gelip montajını yaptıktan sonra klimanız çalışır hale gelecek. Bu gördüğümüz boydan komple camlar Fransız balkon olarak tasarlanmış. Dediğim gibi renk uyumları çok güzel. Fayansların renkleri, pimapenlerin renkleri, kapı renkleri hepsi birbirine uyumlu arkadaşlar. Anahtarlarına kadar hepsinin renkleri birbirine uymuş. Ve hemen bir diğer odamıza geldiğimiz zaman dilerseniz bu odayı da misafir odası veyahut da çocuğunuz varsa, iki çocuğunuz varsa diyelim, buraya tek kişilik baza, diğer tek kişilik bazanızı böyle koyup misafir odası olarak da tasarlayabilirsiniz. Çocuklarınız için de tasarlayabilirsiniz. Aynı şekilde televizyon duvarımız mevcut. Ve dediğim gibi arkadaşlar bütün camlarımızda olan otomatik kepenklerimiz mevcut. Yani sadece biz yazın tatile geleceğiz, kışın burada olmayacağız dediğiniz zaman şu bile ciddi anlamda büyük bir masraf. Bu otomatik kepenklerimiz, yani kışın buradan gittiğiniz zaman o otomatik kepenklerinizi kapatıp şartelinizi kapatıp rahatlıkla gidebileceğiniz bir sistemdir. Ve hemen üst kattaki ortak kullanım banyomuzu geçelim arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok çok büyük bir güzel banyomuz mevcut. Ben hemen şöyle duşakabine geçmek istiyorum. Arkadaşlar oldukça geniş bir duşakabinimiz mevcut ve komple boydan fıskiyelerine kadar takılmış. Dolaplarımız, çamaşır makinesi yerimiz ve termosifon yerimize kadar düşünülmüş. Tuvaletimiz, lavabomuz aynı şekilde desenleri çok çok hoş olmuş. Ve arkadaşlar hemen ben bahçeye iniyorum. Bahçede görüşelim. Oradan sonra bir kapanışımızı yapalım. Sizlere de iyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, bu güzel villamızın gezisini tamamladık. Arkadaşlar tekrardan şöyle çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Villamız 410 metrekare olup tam müstakildir. 3+1 ayrı mutfak, kocaman salon, kocaman odalar ve ebeveyn banyoları. Yani dilediğiniz her şey bu villada sahipsiniz arkadaşlar. Ve en baştan şunu da söylemek istiyorum. Tekrardan şu konuyu anlatmak istiyorum. Salonumuzun ön kısmını kapatıp komple cam pergüleniz yaptırma şansınız mevcuttur arkadaşlar. Aynı şekilde mutfak kısmına da yani büyütmelerine kadar istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ama gerekmiyor arkadaşlar. Oldukça bir büyük villa gezdik zaten. Otoparkımız, havuzumuz, her şeyimiz hazır. Hala hazırda kurulu düzen. Arkadaşlar bu villamız 13,5 milyon TL satışa sunulmuştur. Bizleri sevdiyseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler dileriz.